Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 77 tane ikonu olan takipçimle aynı zamanda puanı da yüksek bir rakiple oynayacağım. Şimdi gelecek, hatta kendisinde sanıyorum bir YouTube sayfası var. Merak edenler oraya da bakabilirler. Reklam falan değildir, haberiniz olsun yani. Normalde 1500 puanlarla oynuyorum biliyorsunuz. 1519 puanlı bir rakip. Bakalım hemen şöyle kontrol edeceğiz. Ben bakayım. Aa, Bakayoko düşüşte geldi. Evet, şöyle yapayım. Şöyle başlayacağım. Aa, bu arada dakikayı ayarlamayı unuttum. Dakikayı ayarlamayı unuttum. Hemen dakikayı ayarlıyoruz. Rakibin kadrosuna bakıyoruz. Zaten 77 tane ikonu varsa full ikonla çıkacaktır. Ben Casillas'la oynuyorum. Casillas'ı çünkü birazcık da... Abi çok kötü gelmiş Mbappe falan ya. Birazcık dargınım. Kime dargınım? Peter Cech'e dargınım. Çok çizgi kalecisi be kardeş. Çok çizgi kalecisi ve bazen benim sinirimi çok bozuyor. Uzaktan şut çeken rakiplere karşı çok iyi ama yakından tiki taka ile gelip ceza sahası içerisine giren rakiplere karşı çok büyük sıkıntı yaşıyoruz Peter Cech'le. O yüzden bu arada inanılmaz bir beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. Nefesimi aldım verdim. Ekonomiye de can verdim. Şimdi elimi sildim. Terliyor, önemli. Hadi bismillah dedik, başladık. Patrick Vieira. İyi top. Ortaya gelmedi ama Cruyff alır onu. Alır onu. Alır. Alır alır alır. Çok iyi girdim araya. Gol pozisyonu. Pas. İçeride boşluk. Ah be yavrum, bir düzgün pas versen gole gideceğiz ya. Çok güzel gördü. Benim belalım Rashford'um orada mı? Kapatıyoruz. Belalım Rashford. Verdik. Robson. Çok güzel bir top. İçeride boşluk. Messi. Şimdi araya. İçeriye girdik. Ah be Beko. Ah be Beko. Beko'nun ne alakası var orada bilmiyorum. Kapat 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 kapat. Kapat. Gözlerini. Belalım Rashford'a gelmesin yeterli benim için. Ben onu içeride tutuyorum. Güzel pas. Patrick Vieira pasını verdi ve geçti. Beckham. Beckham pas çok güzel. Cruyff iyi gördü. Cruyff yapma şunu. Cruyff yapma şunu. Cafu. Alırız. Alamadık. Şimdi harika aldım. Ara top. Çok acele ettim ama. Ama. Aa, dirsek attı. Gördünüz mü? Dirsek attı. Her türlü çirkefliği yaparız. Gerrard. Kapatıyoruz. Aldım Patrick Vieira. Ya ne oluyor be kardeşim, al artık ya. Belalım Rashford hatalı verdi pası. Bok gibi bir oyun oynuyorum şu anda. Ara top. Aldık. Abi nasıl bu, ne oluyor ya? Yani bak. Kral yiyecekseniz yiyin, beni uğraştırmayın ya. Elimiz koptu burada yani. Carlos gönderdi Beckenbauer'a. İyi top. Ortada şimdi Patrick Vieira iyi gördü. Şimdi Cruyff attı pasını. Abi şu paslara ne oluyor ya? Gözünü seveyim, ne oluyor?
Kapat. Aldık. Bak sinirlendi mi? Burnum kaşınmaya başladı. Belalım Rashford. Süper Cafu. Şurada bir boşluk var Beckham. Beckham çok iyi gördü Patrick Vieira. Tekrardan bir top. Attım yine. Şurada bir boşluk var. İçeriye girdim. Girdim. Bir pas be. Ölür müsün be? Ölür müsün be Cruyff? Robson. İçeriye doğru. Gol pozisyonu. Rummenigge. Rummenigge 1-0. Rummenigge. Arkadaşlar çok kötü oynadım ya. Hakikaten ama bir bokluk var, oynayamıyorum ya. Yani ya internetimle alakalı olabilir. Telefon biraz ısındı. Bundan önce de bir takipçimizle maç yapmıştım. Ondan mıdır nedir? Bir türlü istediğim randımanı yapamadım. Bu arada o da mesela oynayamıyor. Belki bağlantıyla kaynaklı olabilir. Çok güzel ara pas. Rummenigge şimdi girdi. O foul. Ah be. Oradan çalım attım da işte bağlantıdan olmadı. Belalımı tutalım. Ara top. Cafu. Roberto Carlos. Ortaya Patrick Vieira. Cruyff şimdi içeriye geçmedi. Kapatıyoruz. Çok dikkat. Forlan. Tekrardan bu arada otomatik kaydı. Ya, otomatik kayma dediğin kayacağından emin olduğunda kayarsın. Eğer otomatik kayma buysa. Pasımızı verdik. Şimdi Patrick Vieira iyi gördü. Gol pozisyonu içeriye Rummenigge girdi. Müdahaleyi yaptılar. Bas bas bas. Orası çok önemli. Bas. Geri gel yavrum geri. Bize göre değil bu iş. Gel. Gel bize. Attık pası. Cafu. Cafu pas. Robson. Robson ortaya. Şimdi ara top. Beckham. İçeride boşluk. Yalvarırım offside'de kalma Rummenigge. Bak yalvarırım offside'de kalma. Ara top tekrardan. Bu çok kötü oldu. Ben hemen bütün adamları Rashford'un oraya götürüyorum. Benim tek korktuğum adam bu. Aldım. Biraz kötü bir pas. Aldım. Ya orada bitirme artık ya. Orada bitirme. İlk yarı rezil bir futbol. Yani oyunda bir sıkıntı olduğu kesin. Rakip de oynayamadı. Ama yine rakip tiki takaları ileride bence daha iyi yaptı. Hadi çocuklar. Patrick Vieira. Roberto Carlos. Rashford. Pas geçmedi. Aldık. Bir pas. Araya. Şimdi Messi gidiyor. Lionel Messi gidiyor. Messi. Ya o kadar işte basmadım ben ya. Ben o kadar basmadım ki. O kadar fullemedim ki ben ya. Nasıl bir oyundur arkadaş bu ya?
Aldık. Cafu. Cafu pasını verdi. Şimdi çok güzel gördüm. İçeriye Patrick Vieira gelince akan sular duruyor orada. Gerrard. Gerrard pas. Hatalı olabilir. Aldık Beckham'la. Beckham pas. Şimdi Patrick Vieira. Artık bir faul çalarsın diye düşündüm hakem ama canın sağ olsun kardeş. Alıyoruz. Aldık. Verdik pasımızı da. İyi gördüm. Şimdi Beckham. Beckham pas. Patrick Vieira. Pası çok iyi. İçeride boşluk. Tekrardan. Yanındaki adam lan. Yanındaki ya. Araya. Şimdi Cruyff. Girdi. Bas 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 bas. Bu çok kötü oldu. Patrick Vieira. Evet, oraya atarsa alırım. Aldım Cafu'yla. Çok güzel. Robson. Ortaya Patrick Vieira. Tekrardan bir pas. Verdim yine. Kanatta. Harikasın. Attım. Şimdi gol pozisyonu olabilir. Ya Cruyff bitirdin bizi lan. Vallahi bitirdin ha. Forlan. Aldım. Çok güzel. Araya. İçeride boşluk. Bir düzgün versen. Araya. Şimdi Cruyff. Döndü. Hoca penaltı. Hoca. Hoca penaltı. Senin gibi Cruyff'un Allah cezasını versin. Çıkarıyorum ya. Saçına ekrana tükürdüm. Vallahi sinir oldum ya. Oliver Kahn. Gönderdi. Peki anda spikerliğe geçmem. Evet, bekliyoruz. Ortayı kapat. Çok dikkat. Bence orada o pası vermeyecekti. Ekstra pası vermesine gerek yoktu Patrick Vieira. Pasa bakar mısın? Aslansın lan. Çok dikkat. Andy Cole. İyi gördü. Araya. Eyvah. Ana. Oğlum. Casillas sen var ya adamın dibisin lan. Kapatıyoruz. Pas. E artık geçmesin o da be. İndirdik. Süper. Saint-Maximin. Pas. Saint-Maximin gidiyor. Saint-Maximin. Attım. Araya. Gol pozisyonu Romario. Romario vurdu. İçeriye görebilirdim de. Devam. İçeriği görebilirdim orada ama çok acele ettik. Son 15 dakika. Yok mu be Saint-Maximin'den bir gol? Bas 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 bas. Aldım. Çok güzel. Saint-Maximin. Bir pas. İçeriye doğru Owen. Ara top geçmedi. Şurada bir boşluk var. Saint-Maximin. Ya senin gibi oyuncunun ben saçına, senin sakalına, kılına, kıyafetine. Mal. Oradan da atamıyorsan neyi atacaksın?
San Maxim'in biraz önce söylediklerim için çok özür dilerim. Attık. Şimdi Owen. Owen girdi. Owen. Owen'ı biçtiler. Owen'ı biçtiler orada. Eyvah eyvah. Çok kötü yakalandık. Maldini ne yapıyorsun oğlum? Ha Maldini ne yapıyorsun? İkili prese başladım. Çünkü yapacak bir şey yok artık. Topu bir an önce kapmam gerekiyor. Aldık. Çok güzel bir top. Araya. Şimdi. Tekrardan. Ah be. Aha. Çıkar mı? Son 1-2 atak şansımız. Son bir atak belki bir tane bile olsa yeter bana. Patrick Vieira. Patrick Vieira pasını verdi. Beckham. Beckham. Saint-Maximin. Şimdi girdi. Pas. İçeriye. Olmadı. Kapatıyoruz. İkili pres. Tabii açık verecek ikili pres. Verdi pasını. İçeride boşluk. Çok güzel geçti. Andy Cole gole gidiyor. Andy Cole köşeye çok iyi gönderdi. 6 şut, 5 şut, maalesef 3'ünü yedik. 2 kaleci kurtarışım var. Casillas'ın özellikle bir tane çok iyi çıkardığını hatırlıyorum. Ama güzel, keyifli maçtı. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.